bin doksan beş yılında Papa ikinci. Urbanus'un çağrısıyla Avrupa'nın dört bir yanında çanlar çalmaya başladı. Kutsal toprakları kurtarmak, günahlarından arınmak ve Tanrı'ya hizmet etmek için yola çıkan binlerce şövalye, köylü ve din adamı evlerini, ailelerini geride bırakarak bilinmez bir maceraya atıldı. Onların gözünde bu yolculuk hem dini bir görev hem de yeni bir hayat umuduydu. Böylece Haçlı Seferleri adıyla anılacak, yüzyıllar boyunca sürecek olan büyük çatışmaların ilk adımları atılmış oldu. Orta Çağ'da Avrupa ve Orta Doğu Hristiyan devletler veya Hristiyan alemi ile Müslüman devletler arasında bölündü. Huzursuz komşulardı ve sık sık savaş halindeydiler. Cephe hattında Doğu Akdeniz'deki en büyük Hristiyan gücü olan Doğu Roma ve Bizans İmparatorluğu vardı. Ancak on birinci yüzyılda varlığını sürdürmesini tehdit eden güçlü ve yeni bir güç ortaya çıktı. Aslen Orta Asya'dan gelen Selçuklu Türkleri güneye göç etti. Sünni İslam'a dönüştü ve kendilerine büyük bir imparatorluk kurdular. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Selçuklu Türkleri Bizans İmparatorluğu'nu ezici bir yenilgiye uğrattı. Anadolu'nun çoğunu fethetmeye devam ettiler. İznik ve Antakya gibi Hristiyan tarihi açısından zengin şehirler Selçuklu Türklerinin eline geçti. bin doksan ikide Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah öldü ve imparatorluğu parçalanmaya başladı. Yerel savaş ağaları toprak ve yağma aradıkça Bizans İmparatorluğu yeniden saldırıya uğradı. bin doksan beşte Bizans İmparatoru birinci Alexios Komnenos, Papa ikinci. Urban'a bir mektup yazarak batıdaki Hristiyan kardeşlerinden askeri yardım için umutsuz bir çağrıda bulundu. İmparatorun bu tür ilk temyiz başvurusu değildi. Ancak bu sefer sonuçlar daha önce görülen hiçbir şeye benzemeyecekti. Papa Urban, imparatorun çağrısını altın bir fırsat olarak gördü. Büyük bölünmede Batı ve Doğu kiliseleri arasında ortaya çıkan çatlağı iyileştirme şansı bulundu. Papa Urban, imparatorun çağrısını altın bir fırsat olarak gördü. Sadece siyasi gücünü artırmak için değil, aynı zamanda Avrupa'daki dağınık krallıkları tek bir hedef etrafında birleştirmek için. Büyük bir bölünmede Batı ve Doğu kiliseleri arasında ortaya çıkan çatlağı iyileştirme şansı Hristiyan dünyasını yeniden tek bir bayrak altında toplama umudu da taşıyordu. Batı Hristiyanlığı bu çağrıyı Tanrı'nın iradesi olarak gördü ve kısa sürede krallar, şövalyeler ve sıradan halk kutsal yolculuğa hazırlanmak için harekete geçti ve kafiri geri püskürtmek ve Hristiyanlığın en kutsal yerlerini geri almak için, en çok da dört yüz yıl önce Müslüman yönetimine geçmiş Kudüs için. Onları hem cennette ödüllendirecek hem de dünyada şöhret ve servet sahibi yapacaktı. Fransa'daki Clermont'ta Papa Urban bir din adamları ve soylular toplusunda vaaz verdi. Hristiyan şövalyeleri ve piyadeleri doğuya gitmeye, kardeşleri Hristiyanlara yardım etmeye ve Kudüs'ü Müslüman yönetiminden kurtarmaya çağırdı. Ve inanılmaz bir ruhsal teşvik sundu. Onur veya para kazanmak için değil, yalnızca kendini adamak için, Tanrı'nın kilisesini özgürleştirmek için Kudüs'e giden kişi bu yolculuğu tüm kefaretlerin yerine koyabilir.
Yaşadıkları vahşet nedeniyle lanetlenme korkusu yaşayan Avrupa'nın şövalyelerine günahlarının kefaretini kutsal savaş yoluyla bağışlanma fırsatı sunuyordu. Dahası hedefleri Kudüs, ortaçağ hayal gücünü benzeri olmayan bir şekilde büyüleyen bir şehirdi. Dünyadaki en kutsal yerdi. Papa'nın teklifi dinleyicilerini coşturdu. Allah dilerse Tanrı bunu istiyor. Papa'nın çağrısı tüm Avrupa'da vaaz edildi ve bir dinsel coşku dalgası ateşlendi. Binlerce lord, şövalye ve sıradan insan kutsal topraklara seyahat etmeye ve Mesih için savaşmaya yemin etti. Kendilerini bir haç takarak tanımladılar. Onları Haçlılar olarak tanırız. Bu adamlardan birkaçı doğuda şöhret, servet için bir fırsat gördü. Ancak ruhlarını cehennem ateşinden kurtarmak için uzun, pahalı ve tehlikeli bir yolculuğa çıkmaya istekli olarak ezici bir çoğunlukla manevi kurtuluş arayışına girdiler. Papa Urban, Haçlı Seferi'nin soylular tarafından yönetilmesini ve şövalyelerden ya da deneyimli askerlerden oluşmasını amaçlamıştı. Ancak başvurusunun viral başarısı binlerce sıradan kasabalı ve köylünün hacı almasına yol açtı. Birçoğu bu sözde halkın Haçlı Seferlerinin lideri olan Hermit Peter olarak bilinen bir Fransız rahipten ilham aldı. Rhineland'da eski önyargılar ve kutsal savaş konuşmalarıyla ateşlenen bu Haçlılardan bazıları yerel Yahudi topluluklarına saldırdı. Yaklaşık beş bin erkek, kadın ve çocuğu katletti ve bağışladıklarından zorla para aldı. Bu katliamlar kilise tarafından kınandı ancak çok az etkisi oldu. bin doksan altı yılında yirmi ila kırk bin kişilik halkın Haçlı Seferi doğuya doğru ilerledi. Hermit Peter liderliğindeki ana birlik Tuna Nehri boyunca seyahat etti. Ancak disiplinsiz ve hazırlıksızdılar. Macaristan'da yiyecekleri bitince Hristiyan yerleşimine saldırdılar ve yağmaladılar. Sözde müttefikleri olan Bizans İmparatorluğu'nun topraklarını yağmalamaya devam ettiler. Konstantinopolis'e ulaştıklarında imparator onlardan kurtulmak için onları hızla Anadolu'ya sürdü. Düşman topraklarında disiplin veya liderlikten yoksun ana kuvvetleri kısa sürede Türkler tarafından pusuya düşürüldü ve katledildi. Bu arada Avrupa'nın en güçlü feodal beylerinden bazıları kendi birliklerinin başında kutsal topraklara doğru yola çıkıyor. Felaket halkın Haçlı Seferi'nden çok daha iyi silahlanmış ve örgütlenmişti. Aralarında Lorraine'dan Godfrey kardeşler, Estak ve Boulogn'lu Baldwin de vardı. Vermondlu Hugh, Fransız kralının küçük kardeşi. Flanders Kontu Robert ve Normandiya Dükü Robert, Fatih William'ın oğlu, Beaulis'in zengin Stephen'ı, Provence'ın Toulouse'lu Kont Raymond, Haçlı Seferi'nin ruhani lideri, Papalık elçisi Lippi'den Edhemar ile birlikte ve Güney İtalya'dan Norman, Tarantolu Bohemond ve yeğeni Tancredi yönetiyor.
Çeşitli birlikler Konstantinopolis'te kararlaştırılan randevuları için bir araya geldi. Birlikte belki de altmış bin kişilik büyük bir ordu oluşturdular. Muhtemelen Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden bu yana Avrupa'da görülen en büyük ordu. Bizans İmparatoru Alexios, Bizans komutası altında hizmet edecek küçük bir batılı paralı asker kuvvetini kabul etmeyi ummuştu. Ancak Aralık bin doksan altıda gelmeye başlayan dev Haçlı kuvveti, özellikle de hayatının çoğunu Bizans İmparatorluğu'na saldırarak geçirmiş olan Tarantolu Bohemond'un varlığı onu gergin ve güvensiz yaptı. Alexios, Haçlılara para, erzak ve rehberler verdi. Ancak liderleri sadakat yemini ettikten sonra tüm Bizans topraklarını imparatora geri vereceğine söz verdikten sonra onu kendilerine saklamaya değil, ancak o zaman Boğaz'ı geçerek Anadolu'ya getirildiler. Haçlılar özellikle güçlerinin yaklaşık altıda birini oluşturan zırhlı şövalyeler olmak üzere güçlü bir askeri güçtü. Ancak Türk düşmanlarının sıcağa, araziye ve vurkaç taktiklerine hızla uyum sağlamaları gerekecekti. Onların lehine İslam dünyası ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun kendisini kötü bir şekilde bölünmüştü. Onun Türk valileri ya da atabeyleri Mısır'ın Şii Fatimileri kadar birbiriyle savaşmakla meşguldü. Hiçbiri birinci Haçlı Seferi için hazırlanmamıştı veya onun gücü veya amaçları hakkında gerçek bir anlayışa sahip değildi. Haçlıların ilk başarısı altı haftalık bir kuşatmanın ardından düşen İznik'te geldi. Ancak şehir Bizans kuvvetlerine teslim oldu ve Haçlıları gördükleri gibi haklı yağmalarından aldattı. Haçlılar ve Bizanslılar arasındaki hassas ilişkilerin daha da zorlanmasıydı. İki kol halinde yoğun yaz sıcağının iç kesimlere doğru ilerlemeye başladılar. Tarantolu Bomedo komutasında bir öncü ve Balyonlu Godfrey komutasında artçı muhafız, daha sonra Dorylaeum yakınlarında Bomedo'nun öncüsü ana Türk ordusu tarafından pusuya düşürüldü. Haçlı kroniklerine dayanarak karışık savaşın nasıl geliştiğine dair en iyi anlayışımız budur. Bomedo'nun büyük bir düşman süvari kuvveti tarafından saldırıya uğramak üzere olduğunu görünce arka korumaya acil bir mesaj göndererek yardım istedi. Sonra şövalyelerini oluşturdu ve piyadelerine kamp takipçilerini korumak için arkalarında savunma düzenine geçmelerini emretti. Haçlılar her yönden saldırıya uğradılar. Türk atlı okçularının yanı sıra ciritlerinden gelen ok dolusu ve daha hızlı hafif süvarilerinin vurkaç saldırıları ile karşı karşıya kaldılar. Şövalyeler kendi piyadelerine geri sürüldü. Birkaç saat içinde kayıplar arttı. Ancak Haçlı hattı tuttu. Bu arada Godfrey savaşa katılmak için artçılarla birlikte yarışıyordu. Birlikler gelir gelmez savaşa girdiler. Türklerin sol kanadında Haçlı ilerleyişi arazi tarafından gizlendi. Böylece aniden ortaya çıktılar ve Türkleri kuşatma ile tehdit ettiler. Hristiyan şövalyeleri hep birlikte hücuma geçtiğinde Türkler panikledi, döndü ve kaçtı.
Haçlılar için büyük bir zaferdi ve ciddi bir muhalefet olmadan Anadolu'da ilerlemelerine devam etmelerine izin verildi. Herakliya'da küçük bir Türk kuvvetini yendiler. Sonra ayrıldılar. Ana kuvvet Kapadokya dağlarında mücadele etti, yük hayvanlarının çoğunu kaybetti ve erzakları tehlikeli derecede azaldı. Bu arada Bonglium ve Tancred Baldwin muhtemelen toprakları ele geçirmek ve kendileri için yağmalamak için güneye gitti ve Tarsus şehrini ve diğer yerleşim yerlerini de ele geçirdi. Tancred daha sonra ana yurda yeniden katıldı. Ancak Baldwin yerel Ermeni Hristiyanlar tarafından Edessa'ya seyahat etmeye davet edildi ve kısa sürede ilk Haçlı davetinin hükümdarı olan Edessa Kontu Baldwin olarak atandı. Ekim bin doksan yedide Haçlıların geri kalanı Kudüs yolundaki bir basamak olan Antakya'ya ulaştı. Ancak surların dışında birinci Haçlı Seferi felaketin eşiğine gelecek, hastalık ve açlıktan kırılacak, düşmanları tarafından kuşatılacaktı. Onları yok olmaktan kurtarmak için bir mucize gerekir. Ekim bin doksan yedi Papa ikinci. Urban Selçuklu Türklerine karşı savaşında Bizans İmparatorluğu'na yardım etmek için bir Haçlı Seferi vaaz etmesinden bu yana iki yıl geçmişti. Şimdi birinci Haçlı Seferi Büyük Antakya şehrine ulaşmıştı. Haçlı Seferi ile hedefi olan Kutsal Kudüs şehri arasında son durak Türk Kalesi'ydi. Ancak Antakya neredeyse zapt edilemezdi. Bin metrelik bir dağın tepesinde kalesiyle ve kuşatılamayacak kadar büyüktü. Dev Haçlı ordusu ancak surların dışında kamp kurabilir ve bir mucize için dua edebilirdi. Ama o kış yiyecekleri tükendi. Atlar, erkekler ve kamp takipçileri açlıktan ölmeye başladı. Çoğunlukla Bizans kontrolündeki Kıbrıs adasından deniz yoluyla bir miktar malzeme ile gelmeye devam etti. Halepli Radvan'ın kuşatmayı kırma girişimi bozguna uğrattılar. Ancak Haçlıların durumu umutsuz görünüyordu. Moral düştü, ölümler ve firarlar istikrarlı bir şekilde yükseldi. Mart ayında bir Haçlı filosu çok ihtiyaç duyulan takviye ve erzaklarla geldi. Sonunda bir gece Tarantolu Bomendo ve altmış adamı, komutanına rüşvet verilmiş olan güney duvarında bir kuleye tırmandı. Şafak sökerken Bomendo'nun adamları şehir kapılarını açtı ve Haçlı ordusu içeri akın etti. Onlar askerleri ve sivilleri aynı şekilde katlettiler. Hayatta kalan çaresiz Müslümanlar ise tüm saldırılara direnmeye devam ederken kaleye kaçtılar. Antakya düşmüştü. Ama şimdi Musul valisi Kürbunga'nın komutasında dev bir Türk ordusu toplandı. Önce Edessa'da Baldwin'e saldırdı. Ancak üç hafta sonra kuşatmayı terk etti ve Antakya'ya yürüdü. Haçlı ordusu bitkindi, açlıktan ölüyordu ve şimdi kapana kısılmıştı. Bizans'tan hiçbir yardım bekleyemezlerdi. Anadolu'da kendi topraklarını güvence altına almakla meşgul olan İmparator Alexios, Haçlı Seferi'nin çoktan yok edildiğine dair yanlış haberler almıştı. Bir Türk karşı saldırısından korkarak Konstantinopolis'te çekildi. Daha sonra Antakya'nın içinde mucizevi bir şekilde bir kalıntı keşfedildi. Sözde kutsal mızrak. Çarmıha gerildiğinde Mesih'in yanına itildi ve Haçlıların kutsal görevleri olan inançları yenilendi. Sayıca çok fazla olmalarına rağmen Haçlılar Müslüman ordusunu şehir surlarının dışında karşılamaya karar verdiler. Dini bağnazların şevkiyle azizlerin ve meleklerin rüveyetlerini görerek dönüp kaçan Müslüman ordusuna hücum ettiler.
Komutanlarını muhtemelen haklı olarak ihanetle suçlayan Kürbuka kampını ateşe verdi ve geri çekildi. Bu çarpıcı zafere tanık olan kaledeki Müslüman savunucular hızla teslim oldular. bin doksan sekiz yazında Mısır'dan gelen Fatimi kuvvetleri Kudüs'ü Artuklu Türklerinden aldı. Mısır Sadrazamı El Afdal Selçuklu Türklerini en büyük düşman olarak görmüş ve hatta onlara karşı Haçlılarla ittifak yapmaya çalışmıştır. Ama Haçlılar ilgilenmediler. Bunun yerine Antakya çevresinde beş ay geçirdiler. Erzak topladılar ve kendi aralarında tartıştılar. Boris'li Stephen ve Vermedos'lu Hak çoktan vazgeçmiş ve evlerine dönmüşlerdi. Şimdi Tarantolu Bomedo eski Bizans şehri Antakya'yı kendisi için talep etti ve bu toprakları kendisine geri vermek için İmparator Alexios'a verdiği yemini bozdu. Bomedo imparatorun kuşatması sırasında Haçlılara yardım etmeyerek önce yeminini bozduğunu savundu. Lepay Picasso Athemar hastalıktan öldükten sonra bölünmeler derinleşti. Haçlı Seferi'nin manevi lideri ve konseylerinde birleştirici bir varlıktı. Bu arada Haçlılar Matart el-Numan'da vahşi bir sivil katliamı gerçekleşti. Sıradan Haçlıların baskısı liderlerini farklılıklarını bir kenara bırakmaya ve güneye Kudüs'e doğru yürümeye zorladı. Antakya'da kalan ve kendisini prens ilan ettiği Bomedo dışında. Haçlılar Fatimi topraklarına girerlerken birçok yerel hükümdar şiddetten kaçınmak için para ve malzeme teklif etti. Diğer köyler terk edilmişti. Haçlılar Kudüs'e yaklaştıklarında kuyulardan zehirlendiğini, ağaçların kesildiğini ve hayvanların sürüldüğünü gördüler. Haçlılara yardım edebilecek her şey yok edilmişti. yedi Haziran doksan dokuzda Haçlılar Kudüs'ü ilk kez gördüler. Birçoğu dizlerinin üzerine çöktü ve sevinçten ağladı. Ama ciddi bir meydan okumayla karşı karşıya kaldılar. Şimdi yaklaşık on iki bin savaşçıya indirgendiler. Şehri kuşatmak için yeterli değillerdi ve yiyecekleri ve suları tükeniyordu. Kudüs fırtınaya tutulacaktı. Çorak arazi, Haçlıların kuşatma makinelerini inşa etmek için kerestesi olmadığı anlamına geliyordu ve on üç Haziran'da tek bir merdivenle ilk saldırıları kolaylıkla püskürtüldü. Dört gün sonra altı Ceneviz kasırgası Yafa'ya ulaştı ve kısa sürede çok güçlü Fatimi filosu tarafından ablukaya alındı. Böylece denizciler gemilerini parçalara ayırdılar ve keresteyi Kudüs'teki kuşatmaya taşıdılar. Haçlılar çevredeki topraklardan daha fazla odun topladılar. İki kuşatma kalesi inşa etmeye yetecek kadar. Bu hareketli ahşap yapılar dış duvara kadar tekerlekli olacak, Haçlıların doğrudan Müslüman siperlerine saldırmasına izin verecekti. Bir kuleye güneybatı Raymond of Toulouse'un kuvvetleriyle, diğeri ise güneyde Bouillon'un Godfrey birlikleriyle konuşlanmıştı. sekiz Temmuz'da yaklaşma olan saldırıda Tanrı'nın yardımını arayan tüm Haçlı Seferi, Zeytin Dağı'nda bir dini ayinle bitirerek şehrin etrafında bir alay haline yürüdü.
Saldırıdan önceki gece Godfrey aniden kuşatma kalesini şehir surlarının az daha iyi korunan bir bölümüne taşıdı. Son saldırı on beş Temmuz doksan dokuzda başladı. Kuzeyde Godfrey of Bouillon'un birlikleri savaşarak kulelerinden şehir surlarına ulaşmayı başardılar ve bir köprü başı kurdular. Kısa bir süre sonra şehrin içine girdiler ve dini coşku ve saf kana susamışlıklarının üstesinden gelerek askerleri ve sivilleri, Yahudileri ve Müslümanları, kadınları ve çocukları katleden saldırıya geçtiler. Bu şok edici, uzun süreli bir katliam cümbüşüydü. Barbarca ama o döneme özgü değildi. Birinci Haçlı Seferi ezici oranlar karşısında hedefine ulaşmıştı ve sadece dört hafta sonra Askalon Savaşı'nda Haçlılar Kudüs'ü geri almak için gönderilen bir Fatimi yardım ordusunu ezdiler. Yeminlerini yerine getiren Haçlıların çoğu kısa süre sonra Avrupa'ya döndüler. Artık Kutsal Kabir'in savunucusu olarak adlandırılan Godfrey of Bouillon yönetiminde Kudüs'ü savunmak için yalnızca üç yüz şövalye kaldı. Bu büyük olayları harekete geçiren adam Papa ikinci. Urban, Kudüs'ün alındığı haberini duyacak kadar yaşayamadı. Şehrin düşmesinden sadece iki hafta sonra öldü. Ortaya çıkan yeni Haçlı devletleri Kudüs Krallığı, Trablus Kontluğu, Antakya Prensliği, Edessa Kontluğu düşmanlarla çevrili olarak tehlikede yaşadı. Ve Müslüman dünyasının uzun sürede bu kadar feci bir şekilde bölünmüş durumda kalmayacaktı. Yakında Haçlı devletlerine karşı kendi kutsal savaşını başlatacak ve kutsal toprakları neredeyse iki yüz yıl boyunca bir savaş alanına çevirecekti. Buna karşılık Avrupa'dan daha fazla Haçlı Seferi başlatılacaktı. Ancak hiçbiri birinci Haçlı Seferi'nin kanlı